yüzde doksan dokuzdan ikinci defa herkese merhaba. Geçen hafta yayınlanan ilk programımıza son derece olumlu tepkiler aldık. Özellikle sosyal medyada bizi yalnız bırakmayan, desteklerini sunan ve programımıza omuz veren tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Programımız başlıyor. Avrupa soğuktan kırılıyor ama sokaklar, meydanlar günden güne daha da ısınıyor. Tabii ki Sintagma'dan bahsediyorum. Geçtiğimiz hafta Yunanistan'da sokaklar alev alevdi. Yunanistan, son yıllarda yaşanan ekonomik krizden dolayı sınıf hareketinin en militanca yaşandığı ülke konumunda. Yunanistan Meclisi, halkı yoksulluk ve sefaletin pençesine sürükleyecek ve orta çağ çalışma şartlarını günümüze taşıyacak baskı yasalarını kabul ediyor. Uluslararası sermaye kuruluşları, Avrupa Birliği ve I M F'nin sözcülüğünü yapan hükümet, her türlü demagoji, yalan ve tehditle halkın giderek büyüyen ve sistemi tehdit etme boyutlarına doğru genişleyen mücadelesini çileli bir kurtuluş mu yoksa uçurumdan düşmek mi şeklinde bir ikilemle önlemeye çalışıyor. Krizin sermayenin krizi olduğunu söyleyen halk, köylüler, işçiler, esnaf, memurlar, gençler sokaklara dökülerek Başbakanın söylediklerinin aksine alternatiflerinin olduğunu, Avrupa Birliği ve I M F'den çıkılması, bankaların ulusallaştırılması, tüm kölelik yasaların iptal edilmesi, borçların ödenmemesi gibi taleplerini haykırıyor. Avrupa Birliği ve I M F ile yapılan tüm anlaşmaların mevcut anayasaya ters olması değil, bu yasa dışılığa karşı durmak ve kabul etmemek suç sayıldı ve binlerce polis göstericilere barbarca saldırdı. Halk kendini korumaya çalıştı ve saldırılara karşı barikatlar kurarak kendini savundu. Çileden çıkan, aç ve işsiz yaşamaya mahkum edilmek istenmeyen halkın öfkesi karşısında bir kez daha yalan makineleri işletildi. Milyonların öfkesini birkaç cam kıran çılgın genç olarak göstermek istediler. Sermaye, işçi ve emekçilerin kazanım ve haklarına yönelik vandalizmini gizlemek istedi. Saldırı paketlerinin altına imza atmak istemeyen PASOK ve Yeni Demokrasi Partisi'ne bağlı kırk beş milletvekili daha oylama üzerinden on beş dakika bile geçmemişken partilerinden ihraç edildiler. Uzun bir süreden beri sadece izlenen politikalara muhalif olanlar değil, sistemin savunucuları ve merkezleri tarafından bile toplumsal tepkilerin önüne geçilemeyecek bir sürece girildiği yönünde açıklamalar yapılıyordu.
Örneğin ordunun halk hareketini bastırmak için tatbikatlar yaptığı bile ortaya çıktı. Saldırıların boyutları karşısında uzlaşmacı sendikal bürokrasi bile yükselen işçi ve emekçi tepkisi nedeniyle yeterli olmasa da genel grev ve direniş çağrısı yapmak zorunda kaldı. Yunanistan'da bir genel direniş ve mücadele potansiyelinin ortaya çıktığını belirtmek gerek. Yunanistan hükümetinin Avrupa Birliği, Avrupa Merkez Bankası ve Uluslararası Para Fonu'nun istekleri doğrultusunda almayı kararlaştırdığı kemer sıkma önlemlerini on iki Şubat'ta parlamentoya getirmesinin ardından ülke sokaklarında tansiyon birden yükseldi. Cuma gününden itibaren kırk sekiz saatlik grev başlatan sendikalar dev bir gösteri organize etti. Gösteriye katılmak üzere ülkenin birçok yerinden çok sayıda kişi Atina'ya gelirken beş binin üzerinde de polis görevlendirildi. Sadece Atina'da bir milyona yakın, Yunanistan'ın genelinde ise milyonlarca kişi sokaklara döküldü. Atina'nın tüm merkezi meydanlarından, sokaklarından, caddelerinden insan seli aktı. Kitlelerin parlamento önünde polisle karşı karşıya gelmesinin ardından kaçınılmaz olan yaşanmaya başlandı. Saatlerce süren çatışmalar yaşandı. Polis göstericileri göz yaşartıcı gazla dağıtırken gazdan etkilenenler arasında müzisyen Mikis Theodorakis de vardı. Polise taş, şişe, mermer parçaları ve molotof kokteylleriyle saldıran gruplara polis göz yaşartıcı gaz ve ses bombaları ile karşılık verdi. Stadiu ve Akademias Caddesi'ndeki bazı dükkanların da camları kırıldı. Bir banka şubesini ve bir alışveriş merkezini ateşe verdiler. Ayrıca bir Starbucks şubesi de yakıldı. Bu arada da parlamentoda çıkartılacak yasanın görüşmeleri devam ediyordu. Meydanda çatışmalar sürerken parlamento içindeki görüşmelerin de sakin geçmediği öğrenildi. Yunanistan Komünist Partisi'nden bir milletvekilinin imzalanmak istenen anlaşma metnini Maliye Bakanı'nın yüzüne fırlattığı öğrenildi. Halkın taleplerine kulak tıkayan Yunanistan Meclisi yasayı onaylamıştı. Protestolar sonucunda doksan üç binanın ciddi, yüz elli kadar binanın da hafif hasar gördüğünü, cadde ve kaldırımlardan kırk ton taş ve mermer parçasının söküldüğünü, yüz yetmiş kadar dükkanın zarar gördüğünü, yetmiş dört kişinin tutuklandığını, doksan kadar kişinin gözaltında sorgusunun sürdüğünü ve yüz üç polisin de yaralandığını öğrendik. Ülkede iki bin sekiz yılından bu yana en şiddetli protestolar yaşanıyordu. Alexis'in ruhu adeta Atina sokaklarındaydı. Bugün Yunanistan'da öfke giderek büyüyor. Yaşananlar halkın isyanını ve öfkesini giderek daha da arttırıyor. Yeni tasarruf paketi üzerinde anlaşmaya varan ülkenin teknokrat hükümeti ve koalisyon ortakları yüz otuz milyar euroluk kredi paketinin ağır şartlarını Yunanistan halkını temsilen kabul etmiş oldular. Kabul edilen kredi koşullarının başında ücretlerin düşürülmesi, kamu personel sayısında ciddi bir daralmaya gidilmesi ve özelleştirmelere hız verilmesi geliyordu. Ücretlerin yaklaşık yüzde yirmi iki oranında düşürülmesi ve yeni asgari ücretin de düşürüleceği belirtiliyordu. Radikal solun siyasal sorumluluğu kelimenin gerçek anlamıyla tarihsel nitelikte.
Emekçilerin mücadelesini sürekli kılmak gerekiyor. Sermaye bloğunun sürekli olarak halkın öfkeli nefesini ensesinde hissedip paralize edilmesi gerekiyor. Bunu yapabilmenin yoluysa önümüzdeki seçimlerde kesin gözüken oy ve milletvekili sayısındaki artışın seçim arenasında güç kazanmanın rehavetine sığınmak olmamalı. Siyasal inisiyatif bir kez daha sermaye bloğuna teslim edilmemeli. Eski düzen tuzla buz olurken geçmiş dingin devirlerin siyasal alışkanlıklarıyla yola devam etmek korkunç bir hata olacaktır. Tam tersine sermayenin açtığı sınıf savaşına karşı savaşla cevap vermek isteyen geniş emekçi yığınların yolundan giderek sermaye bloğunun karşısına antikapitalist temelde bir siyasal alternatif çıkartmak gerekiyor. Borçların ödenmemesi, bankaların kamulaştırılması, ekonominin kilit sektörlerinin işçi denetiminde kamulaştırılması, işçi çıkartan işletmelere yine işçi denetiminde el konması gibi önlemler artık lafazanlık değil, bu geçiş taleplerini içerecek bir siyasal alternatif günün gereği. Mahallelerde, fabrikalarda, işletmelerde, okullarda komiteler oluşturulmalı. Mevcutlar geliştirilmeli. Parlamenter düzen bu kadar yıpranmışken ahalinin kendi kaderine sahip çıkacağı organların geliştirilmesi temel bir siyasal görevdir. Emekçi ve ezilenlerin taleplerini hayata geçirecek ve emekle sermaye arasındaki güç dengelerini birincinin lehine radikal bir biçimde geliştirecek bir işçi halk hükümeti formülasyonu bir fantazi değil artık bugün Yunanistan'da. Yanılsamalar artık bitti. Fazla söze, teorik cambazlıklara lüzum yok. Yunan toplumu ya sermayenin ya da emekçi sınıfların yönlendiriciliğinde yeniden inşa olacak. Rosa Luxemburg'un zamanında dediği gibi cüret etmek gerekiyor sadece.